Merhaba arkadaşlar, ben TheFlyingram. Yeni bir Path of Exile videosuyla, daha doğrusu Path of Exile haber videosuyla geldim. Bu sefer sonunda duyurulan, daha doğrusu 2 gün önce duyurulan Gauntlet'in detaylarını bir de benden dinlemiş olun, Zizaran'dan dinlemediyseniz. Öncelikle Gauntlet'in ne olduğunu bilmeyen arkadaşlar için açıklayayım. Gauntlet, Path of Exile içinde düzenlenen Zizaran ve birkaç tane sponsor, aynı zamanda da topluluğun eklediği ödüllerle düzenlenen Hardcore SSF bir yarış etkinliği. Hardcore modda öldüğünüz zaman ölüyorsunuz ama birden fazla karakter açabiliyorsunuz. Oyun içinde client'tan giriliyor etkinliğe, bir yerde bir form doldurmanız, işte sıra beklemeniz falan filan gerekmiyor. Doğrudan oyun içinde play'e basıp girebiliyorsunuz. Normal hardcore ve SSF modlarından farkı ekstradan modifier'lar oluyor, yaratıklar çok daha güçlendirilmiş oluyor vesaire. Ciddi bir challenge yani. Bu etkinlikte sen karakterin level'larını kasarak, belli başlı boss'ları öldürerek, işte boss'ları ilk öldüren olarak ayrı ayrı challenge'lar var. Yani ilk öldürmeniz gerekmiyor tabii her şeyi. Puan topluyorsunuz. Delve'de derine inerek de puan topluyorsunuz ya da delve boss'ları. Anladınız, oyunda yapılabilecek, zorlayabilecek şeyler puan kazandırıyor. Bu puanlarla da bir klaslar arası ayrı bir sıralama var. Yani oynadığınız klasın birincisi olup ona göre ödül alma şansınız var. Aynı zamanda da genel puanlamayla Gauntlet'in birincisi olma gibi bir durum var. Bunda tabii ki temiz de bir para ödülü oluyor ve bu para ödülü de crowdfunding şeklinde hem sponsorların katkılarıyla hem de yayıncıların topluluklarından topladıkları paralarla ekledikleri havuzun büyümesiyle artabiliyor. Tabii ülkemizde PayPal kullanılabilen bir şey olsaydı ben de tamam 3-5 kişi de olsa bir bounty yapmak isterdim açıkçası ama PayPal olmadığı için ödül havuzuna destekte bulunamıyoruz maalesef. Yine de etkinliği eğer oynamayacaksanız da Zizaran'dan takip edin. Highlight'ları genel olarak kim ne yapmış, ne etmiş. Çok enteresan oyuncular, çok enteresan stiller görebiliyorsunuz gerçekten. Yani bu oyun böyle oynanabiliyor muydu dedirtecek senaryolar oluyor. Ama bu seferki Gauntlet zor. Geçenki gibi absürt şeyler yapabilirler mi bilmiyorum. Ben de fırsatım oldukça yayınını yapmaya çalışacağım. Ya da yayın dışı oynayıp işte günlük rapor şeklinde video içeriklerle, özet şeklinde de sizlerle paylaşabilirim tabii ki. Şimdi önce ödüllere gelelim, sonra modlardan bahsedelim. Akabinde de ben önceki etkinliklerde ne yaptım ve bu seferkinde hedefim ne?
Hangi build'de oynamayı düşünüyorum gibisinden soruların cevapları. Hepsi geliyor. Kenarda Zizaran'ın kendi sitesi var zaten. Siz de daha çok ayrıntı istiyorsanız ya da videoda bir şey kaçırırsanız zizaran.com Searing Worlds Gauntlet linkinden bakabilirsiniz. Açıklamalar kısmına bırakırım zaten. Şimdi öncelikle level ödüllerine göre bakalım. Belli başlı çekilişler var eşiklerde. Level 50, 60, 70, 80 ve 90'ın çekilişleri var. Level 50'de 5 tane 20 dolarlık Steam gift card. Bu Türkiye'de olunca ne şekilde geliyor bilmiyorum. 20 lira olmuyordur herhalde. Neyse, konuşuruz kazanırsak. 60 level'da Glorious GMMK diye bir klavye. Glorious mu markanın adı, GMMK mi bilmiyorum. Klavye. 70 level'da SteelSeries Arctis Pro. 80 level'da Logitech G915, 90 level'da 2000 dolar çekilişi var. Çekiliş bunlar tabi. Ama zaten seviye yükseldikçe, hele hele 90 level'a ulaşırsanız, ki az kişi ulaşacaktır, harbiden 2000 dolar için değer. Bunun dışında da kozmetik ödülleri var. Bunlar da çekiliş şeklinde. Bunda da tabii ki seviyenin ne kadar yüksek seviyede bitirirsen ona göre iyi ödüller kazanma şansın var. Ayrıca hani bir tane 90 level karakter yaptıysan o 80'in de 70'in de 60'ın da 50'nin de çekilişlerine katılıyor. Birden fazla 90 yaptıysan birden fazla katılma hakkın oluyor. Hepsine öyle düşünün. Diğer kozmetik çekilişlerde şöyle. Level 50'de 1300 tane loot box çekilişi varmış. 60 level'da portal efektler varmış. 8 tane mi? 4 kere 8, 32 tane anladığım kadarıyla. Evet, 70 level'da da 3 kere 8, 24 tane weapon effect dağıtılacakmış. 80 level'da Volkan, Celestial, Necrolord, Stygian Necrolord. Yine 4 kere 8, 32 tane pelerin. 90 level'da da class başına her class'ta bir çekiliş yapılacak. Full armor set verecekler. Yani atıyorum popüler olmayan bir class'ta da ben 90 level olurum diyorsanız şansınız yüksek olabilir. Bu etkinlik zaten yaklaşık bir hafta falan sürüyor. Hatta 10 gün sürmüştü geçen. Şimdi bakarız süresine. Hani o 3. 4. gününde bakıp ha bu karakter hiç oynanmıyormuş doğru düzgün, atıyorum. Kimse Witch kasmıyormuş doğru düzgün. Ben Witch'le 90 olurum deyip belki the class birinciliğine bile katılabilir. Yani ilk günden de aslında yardırmaya pek gerek olmayabiliyor. Yani tabii ki burada ilgi çeken ödül 2000 dolar kısmı. Gelir mi? Kısmet. Benim de hedeflediğim en azından bunun çekilişine katılabilmek. Yani 90 level olabilmek. Önceki Gauntlet'te iki Gauntlet'tir oynuyorum ben.
Birinde 83 level'da kalmıştım. Sonuncuda da 87'de kaldım. Bu sefer artık bir 90'ı göreyim diyorum. Ama işte mod kısmına <laughs> geldiğimiz zaman işler biraz karışıyor. Bossların %100 arttırılmış canı var. Bu öncekinde de vardı. Daha doğrusu 20 global, %20 global can arttırma vardı. %80 de boss vardı. Bosslarda %100 oluyordu ama diğer yaratıkların da canı fazlaydı. Bunda normal yaratıklarda can bonusu yok. Bosslarda doğrudan %100 var. Yani bir kısmınız Hillock'ta ölecek. Ölmeye devam edecek. Ben de dahil. Yaratıkların %70 arttırılmış alanı var. %40 arttırılmış atak, cast ve movement speed. %100 arttırılmış hasar artı 2 projectile. Projectile'ın artı 2 olması güzel. %100 arttırılmış hasar çok sakat. Çok sakat. Hani bu sefer elemental koymadık iyisiniz demişler de şimdi bu %100 artırılmış hasarın içinde Chaos da var, Physical da var. Physical spell'ler inanılmaz ölümcül olacak mesela. Hani doğrudan eklenmiş elemental olsa resistlerle ciddi bir kısmını engelleyebiliyorsun falan ama physical spell'leri sadece spell suppression ve işte Steel Skin gibi guard skill'lerle falan yumuşatabiliyorsun. Aynı şekilde poison yersen felaket hızlı bir şekilde ölebilirsin. Bleed yersen felaket hızlı bir şekilde ölebilirsin. Bu genel %100 çok ciddi sıkıntı. Çok acayip ölümler göreceğiz gibi. Bakalım. Oranın aşağısında da artık bounty sistemi var. Siz bounty'leriyle ilgileniyorsanız bu etkinliğin siz arandan ayrıntılarına bakarsınız zaten. Ben etkinlikle pek alakası olmayanlar için çekiyorum bu <laughs> videoyu. Bounty'leri kovalayacak oyuncu tryhard'ın önde gidenidir zaten. Bir bakıversin siteye. Ben Ceyhun'la da yaptığımız muhabbetin sonucunda eğer son anda karar değiştirmezsem bu ligde paylaştığım Explosive Arrow Champion'da kalacağım gibi. Çünkü Fortify ve Taunt fazlasıyla gerekli olacak gibi görünüyor. O kadar hasar engelleme üstüne Spell Suppression'ı da aldık mı kurtarır gibi. Kendi hasarı da çok kötü değil çünkü. Explosive Arrow boss da öldürebiliyor. Yani bir taraftan Shield Crush ya da Spectral Shield Throw Gladiator düşünüyordum. Belki ona da dönebilirim ya da birden fazla kasarım bilmiyorum. İkinci, üçüncü denememde denerim. Ama ilk hedefim Explosive Arrow Champion gibi. Poisonous Concoction Pathfinder'ın da çok zor olmayacağını düşünmüyorum. En azından hedefim sadece 90 level'sa yine de %100 artılmış boss canlarında ne kadar zorlanır test edemedim. Onu da deneyebiliriz ama defansını oturtmak için belki diğer karakter, başka bir karakter kasarım, ondan yardım alır. Early defansını oturtmak için işte leveling unique'leri falan filan bulursa bir de öyle bir şey deneyebilirim. Size de tavsiyem SSF dostu, mecbur trade yapamayacağız çünkü. Bir build bulmanız, iyi defansı olan bir build bulmanız kabul edilebilir de boss hasarı olan bir şey olması gerekiyor. Explosive Arrow Champion çoğu kişinin tercih edeceği build olacak muhtemelen. Eğer hiç böyle bir oyun moduyla uğraşmadıysanız da biraz mazoşistlik olabilir ama oyunu öğrenmeniz için çok iyi bir araç Gauntlet etkinliği gerçekten. Yani sizi zorlayacak bir hardcore olması gerçeği var. İki, yani işin ucunda ödüller var, bir taraftan motivesiniz de ama ekstra modlarla da oyun gittikçe zorlaşıyor. Yani böyle üstünden geçtiğiniz 2 saniyede öldürdüğünüz bossları 2 saniyede öldüremeyeceksiniz. Ve karşılaştığınız yaratıkların, düşmanların özelliklerini öğrenmeye başlayacaksınız. Ben Weaver'ı Gauntlet'te öğrendim yani. Bu zamana kadar o kadar umursamamıştım. Kullanmadığınız şeyleri kullanacaksınız. Decoy totemdir falan filan. Bulur bulmaz işte denk gelir gelmez guard skill'leri kullanmaya başlayacaksınız. Daha level 30'dan itibaren flasklarınızla uğraşacaksınız. Yani kesinlikle biraz farklı bir tecrübe ve sizi zorladığı için de öğrenmeye itiyor. Eğer öyle bir niyetiniz varsa, ben Path of Exile'da kendimi geliştirmek istiyorum diyorsanız en azından ilk iki act'i falan bitirmeyi deneyin. Ha, bu komik gelebilir de yeni oyuncu için gerçekten <laughs> zor bir şey. Gidebildiğiniz kadar gidin diyeyim. Çok şey öğrenirsiniz. Kendi kendinize çok iyi çözümler üretmeye başlarsınız ve ileride çok işinize yarar. Vaktiniz yoksa da boş verin gitsin. Oyun ya, neticede ne olacak? Kanala şey olun, abone olun. Bütün videolarımı izleyin. Ben kaçıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir diğer videoda görüşmek üzere. Sağda solda vardır. Tıklayabilirsiniz. Hoşçakalın.